Sevgili dostlar, Riyazu Salihin'den hadis okumalarımıza devam ediyoruz. İkinci ciltteyiz ve iyilik ve takvada yardımlaşmak konusunu İmam Nevevi Hazretleri konu başlığı olarak seçmiş. Tabi bu hadisi şerifleri anlatırken Hazret, kıymetli dinleyenlerimiz, şerh ederken, açıklarken hocalarımız bir başlık altında bunları bize takdim ediyorlar ve hadislere geçmeden önce de Kur'an-ı Kerim'den konuyla alakalı ayeti kerimeleri özellikle baş tarafa koyuyorlar. İşte iyilik ve takvada yardımlaşmak konusuyla alakalı Maide suresinin ikinci ayeti kerimesinde Rabbimiz ve taavenu alel birri ve takva buyuruyor. İyilik ve takvada birbirinizle yardımlaşınız. Yardımlaşma kelimesini bizim Türkçemizde daha çok maddi anlamda bir yardımlaşma olarak algılıyoruz. Ancak gerçek yardımlaşma ayet-i kerimenin de ifade ettiği üzere takvada ve iyilikte birbirinizle yardımlaşınız buyuruyor Cenab-ı Hak. İmam Nevevi bu kısmın başlığını bu şekilde ifade etmiş dedik. Ayet-i kerimede geçen ve iyilik diye tercüme edilen bir kelimesi her türlü iyiliği, hayrı, hayırda kemali ifade eder. Hani len tenalul birra hatta tunfiku ayet-i kerimesinde geçen, orada da geçen bir kelimesi e, efendim iyilik anlamında bir kelimedir. Birrin zıddı itaatsizlik, hayrın zıddı ise şerdir. Bir tabiri Allah için kullanılırsa kullarına verdiği sevap, kul için kullanılınca Allah'a itaat anlamına gelir. Bir kelimesi itikadi veya ameli hükümlerle ilgili olabilir e, diyor burada hocalarımız bu ayet-i kerimenin e, açıklamasını bize izah ederken kıymetli dinleyenlerimiz. Takva, Allah'ın himayesine girmek, emrini tutup azabından kurtulmaktır. Takva, mana ve mahiyeti oldukça geniş terimlerden biridir. Takvanın en üstünü her ne şekilde olursa olsun Allah'a itaat edip hiç isyan etmemek, daima zikredip onu hiç unutmamak ve her zaman şükredip hiç küfran-ı nimette bulunmamaktır. Bu mertebe sadece büyük peygamberlere aittir. Konunun devamında kıymetli dinleyenlerimiz yine e, mesela Asır suresini burada e, hocalarımız almışlar. Malumunuz Asır suresinde de İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis-sabr.
Ee, onlar ki o iman edenler, onlar o müminleri Cenab-ı Hak tarif ederken onlar iman ederler, salih amel işlerler ve sabrı, hakkı ve sabrı tavsiye ederler. Burada da sabrı ve hakkı tavsiye etmek veya ayet-i kerimedeki ifadesiyle hakkı ve sabrı tavsiye etmek bir müminin diğer bir mümine, bu da aynı şekilde iyilikte ve takvada yardımlaşmak olarak ifade ediliyor.